Az önce de siz kıymetli seyircilerime anlattığım gibi, hatırlattığım gibi Türkiye Ukrayna Savaşı'ndan bu yana mükemmel bir denge politikası yürüttü. Son derece zekice ve bir o kadar da gerçekçi. Türkiye taraf olmadı. Ne Rusya'nın tarafında oldu ne Ukrayna'nın tarafında oldu. Ama Türkiye şunu da yaptı. Ukrayna'yı da incitmedi. Ukrayna'ya SİHA verdi. Askeri anlamda destek de bulundu. Savunma sanayisine destek verdi. Bunun yanında iki ülkenin de bir şekilde çıkarlarını gözeterek bir orta yol bulmaya çalıştı. Erdoğan Putin'le de görüştü ama gitti Zelenski'yle de görüştü. Zaten Kiev'in Türkiye ile ilgili herhangi bir sıkıntısı yok. Herhangi bir negatif yaklaşımı da yok. Ee, bir şekilde o arada izlediği denge e, politikası sayesinde de bir takım evet pozitif kazanımlar da sağladı Ankara. Şunu özellikle vurgulamak gerekiyor. Mesela Türkiye Kırım dahil olmak üzere e, Rusya'nın ilhak ettiği o dört bölgede e, Ukrayna'nın toprağıdır diyor. Bakınız Ankara bunu söylüyor. Bunu bir tek defa söyledi. Birleşmiş Milletler'de de bunu deklare etti Türkiye. Kırım'da ilhak edilen o dört bölgede hepsi Ukrayna'nın topraklarıdır. Yani Kiev'e bağlıdır. Şimdi bir taraftan ama Rusya'yla da sıkı ilişkiler sürdürdü. NATO ve Amerika gibi tamamen çok agresif bir yönelimde bulunmadı. Çok dengeli, sakin ve soğukkanlı davrandı Türkiye ve bunun da dediğim gibi meyvelerini topladı. Putin açıktan Erdoğan'ın ve Türkiye'nin sayesinde bunlar oluyor diyor zaten. Çünkü Türkiye savaşta ben tarafım demedi. Ben sizleri barıştırmak istiyorum diyor Türkiye. Arabulucu olmak istiyorum diyor. Şimdi bu tabii dış basının da, dış e, diplomatların ve dış siyasetçilerin de, ülke siyasetlerinin yani dikkatini çekiyor. Yakından izliyorlar. Şu soruyu soruyorlar. Erdoğan Putin'i nasıl ikna ediyor? Yani bunu nasıl başarıyor? Biz anlamadık diyorlar. Bilmiyoruz. Evet. Şimdi bu soru aslında doğru bir soru ve cevabında <laughs> hakikaten aranması gereken bir soru. Şimdi Insider'da Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili bir analiz kaleme alındı. Erdoğan'ın artan rolü ve etkisi başlığı var. Dünya Erdoğan'ın ve Türkiye'nin başarısını konuşuyor. Türkiye çatışma boyunca ince bir çizgide yürüdü. Tahıl anlaşmasında ve esir takasında önemli bir rol oynadı. Batı önümüzdeki dönemde Türkiye'ye daha fazla bel bağlayabilir. Bakın bu cümle çok önemli. Batı önümüzdeki dönemde Türkiye'ye daha fazla bel bağlayabilir. Neden? İki nedeni var. Bir, Putin çok ısrarcı. Türkiye doğal gaz yani enerjinin merkezi olacak diyor. Trakya'da süratle bir tesis kurulmalı hemen diyor. Ben de doğal gazı Türkiye üzerinden Avrupa'ya vereceğim diyor. Bu durumda vana kimde? Türkiye'de. Şimdi O zaman <laughs> Avrupa tabii Türkiye'den, e, Türkiye bel bağlamak zorunda kalacak. Ama başka bir şey daha var. Biraz sonra Scholz'un Çin ziyaretinde o detayı size aktaracağım. Önemlidir. Avrupa çaresiz. Avrupa Birliği bu savaşın bitmesini istiyor. Avrupa Birliği şu Putin'le daha fazla didişmek istemiyor. Bir an evvel her şey rayına otursunun derdinde. Çünkü bu enerji meselesi çok fena halde hırpalıyor Avrupa Birliği'ni. Dolayısıyla kim görüşebiliyor Moskova'yla? Batı bloğunda, NATO içerisinde sadece Türkiye. Yani inanın bana bir talepte bulunacaklarsa gelip Türkiye'nin kapısını çalacaklar. Böyle görünüyor çünkü. Yani gidip de şu Putin'le konuş, hani şununla da anlaşalım, şunu da yapalım. Çünkü başka konuşacak kimse yok ve Putin başka kimseyi dinlemiyor. Putin Macron'la görüşmüyor. Bakınız çok komik bir nüans anlatayım size. Olaf Scholz Çin'e gitti ya bugün. O önemli bir ziyarettir yalnız. Almanya'daki o U dönüşünü de ekranlara getireceğim. Çünkü Almanya A B D ile Çin arasında kalmış bir ülkedir. Neyse oraya geleceğiz. Olaf Scholz Putin'e çağrıda bulunuyor. Diyor ki tahıl, e, e, tahıl krizini e, sonlandır, anlaşmaya geri dön. Bakınız Olaf Scholz şansölye. Bu büyük bir gaftır. Çünkü iki gün önce tahıl krizi aşıldı. Daha yeni söylüyor Olaf Scholz Putin'e, sana sesleniyorum diyor. Tahıl <laughs> anlaşmasına geri dön. Yani bu nedir? Bu aslında bir nevi bir çaresizliğin de bir göstergesi de diplomatik anlamda söylüyorum. Çünkü bir sıkışmışlık var. Yani Putin'le konuşmak istiyorlar, diyalog kurmak istiyorlar. Doğru olan da budur. Ama nasıl yapacaklar bunu? Çünkü bütün argümanlar tamamen bir çatışma odaklı durumda. Dolayısıyla işte Türkiye burada bir anda arabulucu rolüyle herkesin karşısına çıkıyor. Ben sizi görüştürürüm diyor Türkiye. Şimdi böyle bir misyonu var. Dolayısıyla da e, Insider'da evet şu cümle analizde Batı önümüzdeki dönemde Türkiye'ye daha fazla bel bağlayabilir. Açılımı fevkalade gerçekçidir. Alman Focus dergisinin de çok enteresan bir görüşü var. Görünen o ki diyor Focus, yine bir adamın ara buluculuk çabalarının rolü büyük. İki nokta üst üste Recep Tayyip Erdoğan. Böyle bir açılım. Bir arabulucu var. Evet, o arabulucu da doğru. Recep Tayyip Erdoğan Putin'le o görüşüyor. Ve soruyorlar. Diyorlar ki yahu e, söz konusu e, bu haberli analizlerin detaylarında var. Yahu Erdoğan bunu nasıl beceriyor? Biz bilmiyoruz diyor. Bu önemli analistler bunu söylüyor, kaleme alıyorlar. Erdoğan ne, ne yapıyor da Putin ikna oluyor? Biz anlamadık diyor. Vallahi yani bir şahsen ben de bir gazeteci olarak bu sorunun cevabını merak ediyorum. Yani tamam biliyoruz bazı ilişkiler, stratejik ilişkiler, ekonomik ilişkiler vesaire, bu argümanlar zaten net. Ama bunlar Putin'i ikna etmek için yeterli midir?
Başka bir şey mi var? Evet, belki yakın bir zamanda o da ortaya çıkacak. Ama Putin'in, Putin gibi ciddi bir devlet adamının, ciddi bir liderin Erdoğan'ı gerçekten dinlediği ve ciddiye aldığı da çok net ortada. Bu da karşımızda duruyor. Ama hala şu Soçi'deki dört buçuk saatlik iki Putin-Erdoğan görüşmesi de bir merak konusudur. Hala Batı hem diplomatlar düzeyinde hem medya düzeyinde o görüşmede ne konuşulduğunu bilmiyorlar. E biz de bilmiyoruz çok fazla. Sadece yazılanları, çizilenleri, yani söz konusu yayınlanan basın bildirisini biliyoruz. Peki.